İstersen önce e, bu akşamki Akhisar Adana Demirspor maçını bir değerlendirelim. Gerçekten heyecanlı bir maçtı. E, ben topu sana bırakayım. E, ne gördüğünü bir anlat bakalım hocam.
Hocam bu Adana Demirspor ders almamış. Yani Eskişehir maçından ders çıkartmamış. Ben bunu görüyorum. Yani her, her zaman konuşuyoruz. Böyle geniş kadrosu var diyoruz. Böyle değerli futbolcuları var diyoruz. Maddi yönden sıkıntıları yok diyoruz. Samet Aybaba gibi takımına hakim, yıllardır Süper Lig'de teknik direktörlük yapan, e, her zaman e, takımını ileri seviyeye taşıyabilen, e, gençleri de Türk futboluna kazandıran bir teknik direktörün olduğu takımın yani böyle bir futbol oynama hakkı yok. Yani biz geçen hafta ne kadar övdüysek Adana Demirspor'u, ben bu hafta o kadar yermek istiyorum. Yani hocam bir maçta iki sıfır öne geçmişsin. Yani rakip sana gel bana üçüncü, dördüncü golü at ortamı yaratıyor. Ve sen inanılmaz şekilde devre biterken yediğin golden sonra oyundan kopuyorsun hocam. Ya inanılır gibi değil. Yani Adana Demirspor bu, bu akşam yatsın kalksın Akhisar kalecisi Halil'e dua etsin. Hocam yani bu, bu tür, yani ben Halil genç bir çocuk. Yani tahmin ediyorum yirmi yirmi bir yaşlarında. Fakat yani bu kadar acemi bir kaleciyle e, lig maçına çıkamazsınız hocam. Yani çıktığı bütün toplarda hata yaptı. Elinden sürekli top kaçırdı. Yani rakibe gol atması için güven verdi. E, rakip de bunları değerlendirdi. Bugün baktığımız zaman Adana Demirspor'un her zaman akan oyunda e, övdüğümüz gol pozisyonlarını, gollerini bu akşam göremedik. üç attığı golü de üçünü de duran toptan kazandı ve e, kalecinin de iki goller, iki golde çok müthiş hatası var. Yani Akhisar takımı biz toparlar, bir şeyler yapar derken işte yani bu kaleciyi bu maçta nasıl tercih ettiler ben anlayamadım. Çünkü Adana Demirspor takımı hocam her an gol atabilecek bir takım baktığımız zaman. Kötü futbol bile oynasa her an silahları olan bir takım, kornerden gol atma ihtimali var, yan toplardan gol atma ihtimali var, e, Diba gibi golcü oyuncuları var. E, bunlara tedbir alamayınca tabii kalecinin de yaptığı hatalarla Adana Demirspor bu akşam çok zorlu bir maçtan üç iki galibiyetle ayrıldı. E, bugün baktığımız zaman Adana Demirspor Teknik Direktörü Samet Aybaba değişik bir sistemle sahaya çıktı. İki ön liberoyla her zaman dört üç üç oynayan Adana Demirspor bu akşam dört iki üç bir dediğimiz, pek bu rakamları ben sevmiyorum ama e, biz sahada bunu gördüğümüz için belirtmek zorundayız. İşte o iki ön liberoyla oynadığın zaman iki ön libero aynı işi yapıyor. Hep konuşuyoruz sizle. Aynı işi yaptığı zaman da e, rakibe e, boş alan bırakıyorsun ve bir topta bütün hattın geçilmiş oluyor. E, Adana Demirspor buralarda da hatalar yaptı. Hocam ikinci yarı, ilk yarı iki bir bitti son dakikada atılan golden sonra. Yani ikinci yarı Adana Demirspor takımına ne oldu? Yani bu soruyu sormak lazım.
Sahaya çıkan Adana Demirspor takımı yani sahada mı değil mi ben anlayamadım açıkçası. bir yirmi beş dakika oynadı Akhisar. iki ikiyi yakaladıktan sonra dört ikiye beş ikiye gidiyordu maç. O kadar bariz gol pozisyonları kaçırdı. E, Adana Demirsporlu futbolcuların bunları, bu pozisyonları vermeye hakkı yok. Hocam çok beğendiğimiz Resul, Kaan, Tayyip geriden oyuna çıkarken yani inanılmaz markajda olmadığı halde inanılmaz pas hataları yaptılar ve rakibe pozisyon vermek zorunda kaldılar. Hatta bir pozisyonda hocam yani bir pozisyonda dört gol kaçtı. Yani bir pozisyon oldu ve dört gol kaçtı.
Evet, evet.
Düşünebiliyor musunuz? Yani Adana Demirspor takımı şamp- böyle şampiyonluğu oynuyor. Giresun'u, Samsun'u yakalar mı acaba diyoruz ama Adana Demirspor bu kafa yapısını devam ettirirse hocam yani önümüzdeki tahmin ediyorum Altınordu deplasmanına gidiyor. Her ne kadar Altınordu beş tane gol yese bile Adana Demirspor Altınordu'ya karşı bu futbolu oynarsa işi gerçekten çok zor.
Hocam e, diğer maçlara geçmeden şöyle hani konuyu da açtınız zaten. Önümüzde e, önümüzde hafta içi hangi gün e, bakıyorum programa, e, Salı günü e, Altınordu Adana Demirspor maçı var. Onun takibi e, eden günlerde de hafta sonu da gelecek hafta sonu da adeta final gibi bir maç Adana Demirspor açısından hele Adana Demirspor Giresunspor maçı var. E, Adana Demirspor bu virajı nasıl dönecek hocam?
Hocam
Döner mi?
Hocam bu akşam hiç güven vermedi bana Adana Demirspor. Tamamen yani tesadüfen kazanılmış bir maç. Bir de maçın salı oynanması benim biraz garibime gitti. Çünkü Altınordu takımı maçını dün yaptı. Adana Demirspor takımı cumartesi. Bir gün deyip geçmeyin hocam. Yani bir günde oyuncu anca kendine geliyor. E ben burada e, Futbol Federasyonu'nun Adana Demirspor'a fikstür açısından bir haksızlık yaptığını düşünüyorum. Yani çünkü bugün deplasmanda oynadığı maçtan sonra artık şehrine mi döner veya başka bir yerde kampa mı girer? Oradan İzmir'e geçecek. Yani bunlar hep sirkülasyon isteyen işler. E, oyuncunun da istirahate ihtiyacı var. En azından bir kırk sekiz saate ihtiyacı var. E, federasyon bu maçı en kötü çarşamba gününe alabilirdi diye düşünüyorum. Veya en azından Altınordu'yla Adana Demirspor maçını aynı günde oynatabilirdi diye düşünüyorum. Yani burada ufak nüanslara dikkat etmek lazım hocam. Yani kimsenin hakkını yemeyelim. Kim kimin hakkıysa o çıksın. Ben burada taraf değilim. Ama kim hak ediyorsa onun çıkmasından tarafım. O açıdan e, T F F'nin de bu tür fikstür e, durumlarına çok dikkat etmesi e, gerekir diye düşünüyorum. İşte hocam salı günü göreceğiz. E, çok bence çok rahat gol yiyen iki takımın mücadelesi olacak. Salı akşamı İzmir'de Altınordu Adana Demirspor müsabakası.
Gol gollü olmaya aday yani.
Yani o hocam yani biz öngörüde bulunuyoruz. O gün bir bakıyorsun savunma tedbirleriyle oynayabiliyor. Yani işte o gün bir önce oynanan maçlar da bu işlerde etki yaratıyor. İşte Altay'ın kazanması Adana Demirspor'da ne gibi bir etki yarattı? Samsunspor'un zorlanarak kazanması Adana Demirspor'a ne gibi bir mesaj verdi? Oyuncular bu konuda neler söyledi? Teknik direktör e, ne gibi bir e, orada konuşma yaptı veya oyuncuları ne gibi uyarılar yaptı bilmiyoruz tabii. İşte maçlar bir önce oynanan maçtan sonra e, Giresun maçı oynanacak tahmin ediyorum saat dörtte. E, ona göre de maçın şekli şemali değişebilir.